Selam arkadaşlar. Konya Çınar Müzik'ten ben Ahmet. Bugün Yollar Seni Gide Gide Usandım isimli eseri işleyeceğiz. E, solfeje başlamadan önce kısacık bir performans videosu izleyeceğiz. E, çalışmanın sonunda ne çalacağımızı önceden bir duyalım. Hem kulağımıza dolmuş olsun. Arkadaşlar e, videomuza geçmeden önce beğeni atıp kanala abone de değilseniz abone olursanız sevinirim. Hadi buyurun izleyelim. Evet, videomuzu izledik. Solfejimize başlıyoruz. Tahtaya notalarını hazırladık arkadaşlar. Ekran fotoğrafı alıp oradan takip edebilirsiniz. Ee, şöyle eser iki bölümden oluşuyor. Burası hem nakarat müziği olarak kullanılıyor hem de girişte başlangıç, yani eseri tanıtım amaçlı giriş müziği olarak da çalınıyor. Sözler bu mavi bölümle başlayıp yine devamına e, yine siyah bölüm gelecek. E, solfejimize başlıyorum. Do, re, vur çek şeklinde. Do, re, mi, re, do. Vur çek vur şeklinde. Mi, re, do. Şimdi re, do, si yine vur çek vur şeklinde. Re, do, si. Si'ler bemol iki perdesini kullanıyoruz arkadaşlar. Gerçek si'nin bir perde pesini kullanıyoruz.
Devam. Do, si, la. Burada yine vur çek vur ama sondaki la uzun. Tam vuruşluk gibi. Do, si, la. Evet. Birinci satırı aldık. Devam edelim. Si, do, si, do, vur çek şeklinde aldık si do'yu. Şimdi si, do, si, vur çek vur şeklinde sonundaki vur yine uzun olacak. Si, do, si. Hatta burada süsleme yapabilirsiniz ikinci parmakla dibinden. Evet. İlk iki satırı aldık arkadaşlar. Bu arada eser e, ölçü olarak da e, on dört zamanlı ve beş zamanlı olarak gidiyor. on dört zamanlı bölümü de dokuz artı beş şeklinde gidiyor. E, o yüzden dolayı dokuz üst satıra, beşi ikinci satıra yazdık. İki satır toplamda bir ölçü oluşturuyor. on dört, on dört şeklinde. Sonunda artık beş zamanlı bölümü de var. Buraya kadar olan bölümü bir duyurayım. İlk iki satırı. Do, re, mi, re, do, re, do, si, do, si, la, si, do, si, do, si. Bir daha duyuralım. Do, re, mi, re, do, re, do, si, do, si, la, si, do, si, do, si. Devam ediyoruz. Si, do, si, do. Birinci parmakla indik bu sefer. Vur çek şeklinde aldık burayı. Re, do, si, vur çek vur şeklinde. Re, do, si. Şimdi si, si, la. Vur, vur çek şeklinde alacağız. Si, si, la. Şimdi do, si, la. Vur çek vur şeklinde. Do, si, la. Evet, üçüncü satırı bir daha duyurayım arkadaşlar. Si, do, re, do, si, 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 la, do, si, la dedik. Siyah bölümün son satırı. Ee, burada beş iki sıfır akorunu basıyoruz. Üçüncü perdeden baş parmağımızı üst tele, orta parmağımızı yine üçüncü perdenin orta teline. Alt tel açık olacak. Yani hiçbir perdeye basılmayacak. Şu la mi la akoruyla buradaki la'ları bu akor la akoruyla şöyle vuracağız. Vur, çek, vur, çek şeklinde olabilir. Vur, çek, vur, vur şeklinde de olabilir. Fark etmez. Zamanlaması önemli burada. Şöyle alalım.
Şöyle vur çek vur çek vur çek vur çek şeklinde la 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 beşer zamanlı olarak bu bölümde aldık. Şimdi siyah bölüm tamamıyla baştan sona bir toparlayayım. Hem nakarat müziği. Bu bölüm iki kez çalınacak arkadaşlar. Ben baştan iki kez bir çalayım. Çalıyorum. Do, re, mi, re, do, re, do, si, do, si, la, si, do, si, do, si, si, do, re, do, si, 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 la, do, si, la, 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 do, re, mi, re, do, re, do, si, do, si, la, si, do, si, do, si, do, si, do, re, do, si, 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 la, do, si, la, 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 la. Arkadaşlar birinci bölümü bitirdik. Şimdi mavi sözlerin başladığı bölüme, ikinci bölümle devam ediyoruz. İkinci bölüm yine boş tel la ile başlıyor. La mi diyoruz. La mi. Şimdi mi re. Buralar vur çek şeklinde olmuştu. Bir daha alalım la mi'yi. Vur çek şeklinde. La mi. Şimdi mi re. Yine vur çek. Mi re. Re re. Yine vur çek. Re re. Re do. Vur çek. Ya da vur vur. Yönü e, çok o kadar fark etmez ama zamanlaması önemli tabii ki. Re do. Burada uzun süreli notaları süslemeye gayret edelim. Mavi bölümün ilk satırını bir daha alayım baştan. La, mi, mi, re, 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 do. Devam. Re, mi, vur çek. İkinci satırdayız. Re, mi. Şimdi re, mi, re. Vur çek vur şeklinde. Re, mi, re. Burada uzun süreli olduğu için re'yi yine süsleyebiliriz. Şimdi mavi bölümün ilk iki satırını duyurayım ki eser kulağımıza da gelmeye başlasın. La, mi, mi, re, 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 do, re, mi, re, mi, re. Bir daha alayım. La, mi, mi, re, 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 do, re, mi, re, mi, re. Devam ediyoruz üçüncü satırla. Sol, mi diyoruz. Serçe parmakla sol alıp birinci parmak mi. Yine vur çek şeklinde. Sol, mi, mi, re, vur çek şeklinde. Mi, re, re, do, vur çek şeklinde. Re, do, do, si, vur çek şeklinde. Ya da vur vur şeklinde. Sondaki notamız si uzun. Do, si, Evet, üçüncü satır şöyle oldu. Sol, mi, mi, re, re, do, do, si. Devam. Dördüncü satırla. Do, re, vur, çek şeklinde. Do, re. Şimdi do, re, do. Vur, çek, vur. Sondaki do'muz yine uzun. Do, re, do. Arkadaşlar burayı aldıktan sonra bir kez normal hani demin başlarken siyah bölümü iki kez tekrar ettik ya. Mavi bölüme başlıyoruz. Mavi bölümün devamında bir kez siyah bölüm alınacak. Önce mavi bölümü do re do'ya kadar bir daha geleyim. Ondan sonra bir kez de siyah bölüm ekleyeceğiz. Başlıyorum, mavi bölüm toparlansın. La mi mi re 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 do re mi re mi re sol mi mi re re do do si do re do re do dedik. Şimdi siyah bölümü bir kez ekliyoruz. Do re mi re do re do si do si la si do si do si si do re do si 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 la do si la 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 la. Bu şekilde mavi bölüm tamamlanmış oluyor. Arkadaşlar bu bir kez siyah bölüm eklendi ya. Bununla beraber bu mavi bölüm bir daha çalınacak. Yani yine la mi diyerek başlayacağız. Mi re devamına gelip yine bir kez siyah bölüm çalınacak. Mavi bölüm bu şekilde tamamlanmış oluyor. Ondan sonra yine siyah bölümle devam edecek. Yine başa dönülüp iki kez siyahla devam edilecek. Şimdi ben şöyle yapayım. Baştan başlıyorum la mi bölümünden. Do re do deyip bir kez siyah bölüm ekliyorum. Ondan sonra yine la mi diyerek mavi bölüm başına gelip yine do re do'dan sonra yine bir kez siyah bölüm ekleyerek bu bölümü son ikinci bölümü tamamıyla ne yapılacağı bitmiş olsun. Alıyorum. La mi mi re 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 do re mi re mi re sol mi mi re re do do si do re do re do do re mi re do re do si do si la si do si do si si do re do si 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 la do si la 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 mi mi re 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 do re mi re mi re sol mi mi re re do do si do re Do, re, do. Do, re, mi, re, do, re, do, si, do, si, la, si, do, si, do, si, si, do, re, do, si, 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 la, do, si, la, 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 la dedikten sonra yine en başa yine en başa dönülüyor. Nakarat müziğiyle eserimiz bu şekilde tamamlanıyor. Arkadaşlar, bu eserde anlatacaklarım bu kadar. Solfej esnasında izah edemediğim bölüm varsa yorumlar bölümüne yazınız lütfen. Ee, ilk bölümde de dediğim gibi kanalımıza abone değilseniz, ilk kez videolarımıza rastlıyorsanız, beğendiyseniz mutlaka beğeni atın ve abone olmayı unutmayın. Haftalık bir iki üç video solfej hazırlamaya çalışıyoruz. Ee, hepinize kolaylıklar dilerim. Hadi iyi çalışmalar.